Merhabalar sevgili arkadaşlar. Paragrafın yapısı ve anlamı ünitesinde yeni bir başlığa geldik. Paragrafta akış bozan cümle ve ikiye bölme sorularını göreceğiz bu videomuzda. Öncelikle akış bozan cümleden mutlaka her sene bir soru geliyor. KPSS'de, TYT'de bir soru, ALES'te ve DGS'de ard arda 4 tane 5 tane sorunun geldiğini görmekteyiz. Diğer sorulara oranla arkadaşlar yapılabilirlik oranı akış bozan cümlenin her zaman daha fazladır. O yüzden biraz daha rahat yapabiliyorsunuz. Şimdi biz öncelikle her paragraf kendi içinde bir anlam dinamiği barındırır. Bunu mutlaka bileceğiz, söylüyoruz da sürekli. Ne yapacak? Her cümle birbirinin devamı niteliğinde bir zincirin halkaları gibi olacak. Dolayısıyla arkadaşlar aynı konu etrafında yazarın sınırlandırdığı bir bakış açısı çerçevesinde çizilmiş cümleler göreceğiz. Bu cümlelerde arkadaşlar evet bir konu, aynı konu vardır. Ancak bu konu yetmez aynı olması. Bu cümlenin aynı zamanda bakış açısının da aynı şekilde ilerlemesi gerekir. Ve bakış açısının değiştiği cümle bizim için her zaman akış bozan cümle olacak. Şunu öneriyorum ben size. Genelde öğrenci şey diyor, hocam diyor genelde cevap 3 çıkıyor diyor. Ben 3'ü işaretleyip geçiyorum diyor. Öyle bir dünya yok. ÖSYM 5 numaralı cümlenin de akış bozduğunu bize gösterdi, verdi. Ki hep uyarıyorum arkadaşlar, 1 de olabilir, 5 de olabilir, lütfen okuyun. Sen evet çözmüş olduğun sınavdan önceki denemelerde, soru bankalarında 100 tane akış bozan cümle çözdüysen 70'inin cevabı C çıkıyor olabilir, 3 olabilir. Ama sınavda karşına nasıl bir metin geleceğini bilmiyorsun. O yüzden lütfen riske atma. Sen bir şey sınavına girmiyorsun, atma sınavına girmiyorsun. Dolayısıyla binlerce kişinin önüne geçmek istiyorsan okuyacaksın. Birinci cümleyi okudun, ikinci cümleyi okudun, baktın üçüncü cümle akış bozuyor diye düşünüyorsun. Mutlaka dördüncü cümleyi de okumak zorundasın. Hemen gidip 3 işaretlemiyorsun. Çünkü 4 ile 2 arasındaki o anlam bağını görmek zorundasınız. Şimdi arkadaşlar bir paragrafın tamamında hamamla ilgili bir konu işlenebilir. Yazar 5 cümlede de 6 cümlede de hamamla ilgili kavramları verir durur size. Ancak 4 cümlede bakın arkadaşlar hamamlarda kullanılan figürlerle ilgili bilgiler verir. Bir cümlede tutar Türk hamamlarının geleneği nasıldır? Türk hamamlarında gelenek kültürü nasıldır? Bunu verir. Sen baktığında hocam hepsinde hamam anlatıyor. Nerede burada akış bozan cümle diyemezsin. Çünkü yazar konu olarak hamamı almış. Ancak 4 cümlede bu hamamlarda kullanılan figürleri anlatırken bir cümlede Türk hamam kültürünü, geleneğini anlatmış. O yüzden konu aynı ama bakış açısının değiştiği cümle ne? Türk hamamlardaki gelenekler. Bu anlamda gider onu işaretlersin. O yüzden hani bir kavramın her cümlede geçmiş olması bizim için belirleyici olamayabiliyor. Bakış açısı nerede değişiyor, konuyu nerede sınırlandırıyor ve nerede değiştiriyor, bunu tespit etmekte fayda var arkadaşlar. Peki biz parçada akış bozan cümleleri bulmak için ne yapacağız? Bir, Numaralanmış cümlelerin arkadaşlar tamamını okuyorsunuz. Özellikle bir ve ikinci cümleyi birbiriyle bağlantı kurmaları açısından böyle dikkatle anahtar kelimeler var mı yakalamaya çalışıyorsunuz. Okuma esnasında ele alınan konu, sınırlanan anlam yani bakış açısı belirlenmeli. Neyi anlatıyor? Hangi kavramı ele almış? Bu kavramın hangi yönünü sınırlamış? Bunu tespit ediyorsunuz. Ve aynı konunun ve bakış açısının devam ettiği o zincirin halkaları gibi olan cümleleri iyi belirliyorsunuz. Ve bakış açısının değiştiği, farklı bir mesajın verildiği, farklı bir konunun ele alındığı cümleyi belirleyip gidip onu işaretliyorsunuz. Ama dediğim gibi belirlediğiniz cümleden sonraki cümleyi de mutlaka okuyup ona göre karar veriyorsunuz. Evet, konu genel olarak ele alınırken bir anda özel bir konuya geçmiş mi? Değil mi? Numaralanmış cümlelerde okurken buna dikkat edebilirsiniz. Bir anlamda arkadaşlar bir konu ele alınırken olumlu yönleri verilip dört cümlede bir anda olumsuz bir yanı verilmişse akış bozan cümle olabilir ya da tam tersi. Ele aldığı bir kavramın olumsuz özelliklerini verip pat diye olumlu bir yanını veriyorsa akış bozan cümle olabilir. Ya da zamansal akışta bir sıçrama olabilir. Hep geçmişte yaşanılan, geçmişte olan bir olayı, bir araştırmayı anlatıp pat diye şu ana şimdiye geçiyorsa bizim için akış bozan cümle olabilir. Dikkat edeceğiz. Kip ve kişi eklere dikkat edeceğiz. Genel olarak kendi düşüncesinden bahsedip ben dilini kullanıp bir anda başka birinin görüşüne yer vererek o dilini kullanıyorsa, yani başka bir kişiye geçiyorsa ya da farklı bir zamana geçiyorsa akış bozan cümle olabilir. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi sorular üzerinde bakalım nasıl gelecek akış bozan cümleler. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Klasik soru tarzı 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane numaralanmış cümle verir. Bazen 6 tane verir, birini seçeneklere koymaz. B, 2, 3, 4, 5, 6 diye geçer. Yani birinci cümle seçeneklerde yer almaz bazen de. Ama genel olarak 1, 2, 3, 4, 5'tir. 6. olmuyor. Şimdi okuyorum arkadaşlar, bakalım. Bir oyun ya da senaryo bir hamlede yaratılmaz, yazarının zihninde birdenbire ve bütünüyle belirmez. Şimdi yazarın ele aldığı konu oyunun ya da senaryonun nasıl yazıldığı, bir anda oluşmadığı, böyle belli bir zamana yayılır gibi bir şey söyleyecek bana. Yazarın ilk çabalarıyla ortaya çıkan en fazla ilkel bir taslaktır. Bakın birbirini devam ettiriyor yargılar arkadaşlar. Dolayısıyla bir ya da iki akış bozan cümle olamaz. Devam ediyor. Yazar göstermeye dayalı eserini adım adım geliştirerek, bakın adım adım geliştiriyor, birdenbire ortaya çıkmıyor, İlk çabalarının eseri değildir diyor. Yine üçüncü cümlede ikiye dair göndermeler yapıyor. Ona son biçimini verir dedi. Üç akış bozmuyor gördüğünüz gibi, çürüttük.
En ilkel kurgu bile bir birikimin ürünüdür diyor. Şimdi dikkat ederseniz artık arkadaşlar oyunun ya da senaryonun gelişiminden bahsetmeyi bıraktı. Bir anda arkadaşlar en ilkel kurgu bile bir birikimin ürünüdür diyerek o kurguyu ortaya çıkan kişinin bir birikime sahip olması gerektiğinden bahsetti. Dolayısıyla ben 4 numaralı cümlenin akış bozduğunu düşünüyorum. Ama hemen işaretlemiyorum çünkü 5'i okuyup karar vereceğim. 5 ile 3 arasındaki o anlam bağını görmek zorundayım. Emin olmak zorundayım. Ve dedi ki bu sürecin uzunluğu yazarın hazırlığına ve çalışma tarzına bağlıdır. Hangi sürecin arkadaşlar? İşte o yaratma sürecinin, ortaya koyma sürecinin. Demek ki 3 ile 5 arasındaki ilgi devam ediyor, anlamsal ilgi devam ediyor. Eminim artık arkadaşlar 4 benim akış bozan cümlem oluyor. Anlaştık mı? Yani gördüğünüz gibi 3 cevap olur, 3 işaretleyelim demiyoruz. Tek tek okuyoruz arkadaşlar. Ve bir diğer soruya geldik. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? 1. Başlayacağız okumaya. Yurdumuzun güzelliklerini kendi insanımıza tanıtmakta. Esra Hocam.
Ben yine geldim.
Buyurun.
<laughs> Özür dilerim.
<laughs> Gel gel. Gel arkadaşlar, bakın kim geldi.
Telefonumla hırkamı unutmuşum. Çok soğuk tutacağım.
Az önce de bölmüştü dersi. Biz tabii tekrar baştan çekmiştik ama şu an <laughs> dersteyiz.
Derste misiniz? Özür dilerim. Telefonumla hırkamı almaya geldim. Ne çözüyorsunuz siz?
Akış bozan cümle.
Yurdumuzun güzel.
Hadi Esra çözsün ya.
Bunlara çalışmayın da.
Bak Esra'ya çözdürelim biz bunu.
Ben bunların cevabı 3 oluyor genelde. Boşuna çözmeyin.
Bak işte az önce ne dedim arkadaşlar? Dedim ki arkadaşlar yapmayın dedim. Ne diyor?
3 oluyor. Evet. Çöz.
Yanlış mı?
Çöz hadi.
<laughs>
Sen çöz. 3 çıkarsa bundan sonra Türkçeyi ben anlatırım söyleyeyim.
Oo, çok büyük oynuyoruz. Peki bakalım.
Hadi bir çözelim. Kaç çıkacak bakayım.
Yurdumuzun güzelliklerini kendi insanımıza tanıtmakta yetersiz kaldık. Dikkat. Büyük şehirlerde oturanlar temiz hava, kum ve deniz uğruna Ege ve Akdeniz kıyılarına dadandı.
2 1'in devamı niteliğinde.
Güzel. <laughs> Anadolu'nun başka yerlerinde görülmeye, gezilmeye değer yerler bulunduğu akıllarına hiç gelmedi. Şimdi dikkat. Sanki böyle ikiden koptu gibi ama bir duracağım. Eyvah eyvah, Esra doğru söylüyor gibi şu an.
Koptu, okumayın devamını.
<laughs> Oysa yabancı turistler bu güzel yurt köşelerini çoktan keşfetmişti.
4 2'nin devamı çünkü.
Vallahi öyle oldu. Göreme'ye gitmeyi, İshak Paşa Sarayı'nı, Hoşap Kalesi'ni görmeyi, Nemrut Dağı'na tırmanmayı hiçbiri düşünmedi. Gezilerini Ege ve Akdeniz kıyılarıyla sınırlı tutarak hepsi yurdun bu güzel yörelerindeki güzelliklerden habersiz kaldı.
Cevap kaç 5? 3.
Vallahi 3 çıktı arkadaşlar.
Direkt 3 işaretleyin.
<laughs>
Neyse ben telefonumu alayım gideyim.
Sen daha fazla burayı dağıtma.
Evet aynen bak. Kürsünün haline bak. Kürsünün oradan bir şey görünmüyor değil mi?
Esra gider misin?
Bak şimdi bak.
<laughs> Rezil ediyor beni bakar mısın?
Yedek kolyesi burada. Tamam mı? Yüzüğü burada. Ruju bile burada. Rujsuz asla videoya çıkmaz zaten.
O kışa anahtarımız var.
Bakayım. Mac kullanıyor ama çıkmıyor. Mac bitmiş. Fırçayla alıp dibine kadar sünnetliyor bunu.
<laughs> Dibini sıyırıyorum.
Bitmiş. Sana bir tane ruj alayım fakir.
Evet, ne yapayım arkadaşlar?
Dezenfektanı bile var şöyle.
Mac pahalı yani biliyorsunuz.
Heh.
<laughs>
Paket bitmiş ruju. Neyse ben gidiyorum, özür dilerim gördüm.
Ay rezil etti beni ya.
Görüşürüz.
Eyvah eyvah eyvah.
Çözemediğiniz Türkçe sorusu olursa bana atabilirsiniz. Bay bay.
Vatandaşlıkta Esra Hoca'yı buluyoruz.
<laughs>
<laughs> Tekrar edelim biz arkadaşlar. Evet vallahi rezil etti bizi. Ay çok seviyoruz ya değil mi? Esra Hoca'yı seviyor musunuz? Sevmiyorsunuz değil mi? Aşağıya yazın. <laughs> Hiç sevmiyoruz. <laughs> Şimdi diyor ki arkadaşlar evet birinci cümlede yurdun kıyı kesimlerini, ikinci cümlede kıyı kesimlerinin insanların oraya dadandığından bahsetti. Oysa yabancı turistler bu güzel yurt köşelerini çoktan keşfetmişti derken ne yapıyor arkadaşlar? Turistlerin bu güzel yerleri keşfettiğini anlattı. Aslında şöyle söyleyelim, Esra yanıldı arkadaşlar. Çünkü <laughs> cevap 3 görünmüyor. Evet harika. Cevap 3 değil 4. Vurdu ve gol oldu, olmuyor. Şimdi dikkat, yurdumuzun güzelliklerini kendi insanımıza tanıtmakta yetersiz kaldık. Büyük şehirlerde oturanlar temiz hava, kum ve deniz uğruna Ege ve Akdeniz kıyılarına dadandı. Evet. Anadolu'nun başka yerlerinde görülmeye, gezilmeye değer yanlar bulundu. Akıllarına hiç gelmedi. Bizim insanımızdan bahsediyor. Oysa yabancı turistler bu güzel yurt köşelerini çoktan keşfetmişti. Burada turistlere girdi. Dikkat. Göreme'ye gitmeyi, İshak Paşa Sarayı'nı, Hoşap Kalesi'ni görmeyi, Nemrut Dağı'na tırmanmayı hiçbiri düşünmedi. Kim? Yine bizim halkımız, yabancı turistler değil. O yüzden cevabımız Esra'yı burada yanıltıyoruz <laughs> arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi cevap 3 çıkmıyor. Siliyoruz tabii ki burada. Cevap asla 3 değil. Cevap bakın ne çıkıyor şimdi, 4 görünüyor. Göreme'ye gitmeyi, İshak Paşa Sarayı'nı, Hoşap Kalesi'ni görmeyi, Nemrut Dağı'na tırmanmayı hiçbiri düşünmedi. Kim? Halkımız. Gezilerini Ege ve Akdeniz kıyılarıyla sınırlı tutarak hepsi yurdun bu güzel yörelerindeki güzelliklerden habersiz kaldı diyoruz. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar 6 tane numaralanmış cümle var. 1, 2, 3, 4, 5 numaralı cümlelerden 4. cümle yabancı turistlerle ilgili bir bilgi içeriyor. Diğer cümleler Türk halkının tatil bölgelerinde sürekli belirli yerleri tercih ederek bazı yerleri nasıl es geçtiklerini, bunun nasıl kötü bir şey olduğunu aslında anlattığı bir paragraf. Dolayısıyla dördüncü cümle yine akış bozuyor diyoruz ve Esra Hoca'ya gitmiyorsunuz soru çözmek için. <laughs> Türkçe için yine bana geliyorsunuz. Ay şimdi şuradan gelir de gene. <laughs> Şimdi 2020 sınav sorusu var. 2021 sınav sorusu var. Nasıl gelmiş KPSS'de bunları bir görelim. Hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Aydınlanma çağı boyunca şans sıradan insanların boş inancı olarak görüldü. Aydınlanma çağında şansın nasıl görüldüğünü anlattı. Bu dönemde şans. Hangi dönemde? İşte şu dönemde şans devam ediyor. Bakın 1 ile 2 birbiriyle bağlantılı. Bayağılık, akıl dışılık ve bilgisizlikle bir tutuldu.
Ancak dünyadaki düzenin her zaman evrensel doğa yasalarına bağlı kalmayabileceğinin anlaşılmasıyla şansa yer açıldı. Dikkat! Bilginin üstünlüğüne inanan aydınlanma çağı insanı tesadüfü ve kaosu dahi mutlak doğa yasalarıyla açıklayabilirdi. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar yine aydınlanma çağına gönderme yaptı. 4 yine gördüğünüz gibi 2'nin devamı niteliğinde. Burada sanki 3 akış bozuyor gibi, yani cevap Ceyhan gibi duruyor. Dünyanın insana gelişi güzel görünmesinin nedeni şans değil, iç mekanizmasının kaçınılmaz işleyişinin anlaşılamamış olmasıydı. Şimdi dikkat ettik, ne yaptık arkadaşlar? 5'te 3 numaralı cümlenin, özür dilerim 4 numaralı cümlenin devamı niteliğinde. O yüzden arkadaşlar cevabımız ne görünüyor? 3 görünüyor diyoruz. Tamam mı? Evet. Demek ki Esra Hoca <laughs> buraya gelseydi doğruyu söylemiş olacaktı. Cevap 3 oluyormuş. Ama tabii biz asla arkadaşlar böyle şeylere bağlanmıyoruz. Okuyoruz. Bakın çok güzel aydınlanma çağı boyunca şansın nasıl değerlendirildiğini verdi. 4 ile 5 devam ediyor ama 3. cümlede dünyadaki düzenin her zaman evrensel doğa yasalarına bağlı kalmayabileceğinin anlaşılmasıyla şansa yer açıldığını söylüyor. Dolayısıyla ne zaman, neye, şansa nasıl yol açıldığını söylemiyor bize paragrafta. O yüzden de cevabımız 3 görünüyor diyoruz. Ve 2021 KPSS lisans sorusuna bakıyoruz arkadaşlar. Yine hangisi akış bozmaktadır? 5 tane cümle var. 1, 2, 3, 4, 5. Bu arada bir önceki soruda 2020'de ÖSYM gördüğünüz gibi yine 5 tane cümle vermişti arkadaşlar. Ama bir önceki cümlede 6 cümle vardı. Seçeneklerde 5'i var, 6.'sı yok çünkü 5 seçenek var zaten değil mi? Başka veremez zaten. Evet, 21'de ne diyor ÖSYM? Bakalım. İlk insan topluluklarındaki simgesel düşünce hakkında en fazla çalışmanın yürütüldüğü disiplin gün yüzüne çıkardığı somut kanıtlarla arkeolojidir. Simgesel düşünce hakkında en fazla bilginin arkeolojide aslında verildiğini söyledi bize. Ne var ki arkeoloji elde ettiği maddi bulguları kendi yöntemleriyle yorumlamakta yetersiz kaldı. Yine yetersiz kalıyor. Hani evet, simgesel düşünceyle ilgili arkeoloji bilgi veriyor bize daha çok ama bu bile ne yapıyor? Yeterli değil diyor. Dolayısıyla 1 ile 2 birbirinin devamı niteliğinde gitti. Simgelere dair çalışmalara yakından bakıldığında bu eksikliğini farklı alanların yöntem ve tekniklerinden faydalanarak gidermeye çalıştığı görülür. Neyin arkadaşlar? Arkeolojinin. Ne yapıyormuş? Farklı alanların yöntem ve tekniklerinden faydalanarak bu eksikliğini gidermeye çalışıyormuş. O zaman 3 de 2'nin devamı niteliğinde, yani 3 akış bozmuyor. 1, 2, 3 birbiriyle bağlantılı. Nitekim birçok nitelikli arkeolojik çalışma etnografya karşılaştırmalarına ve sosyal antropoloji kuramlarına yaslanır dedi. Şimdi dikkat, o hani Başka alanların tekniklerinden faydalanır diyordu ya arkeoloji için. Bakın etnografya karşılaştırmalarından, sosyal antropoloji kuramlarından faydalandığını, onlara yaslandığını 4'te verdi. O zaman 1, 2, 3, 4 ard arda devam eden çok güzel paragraflar oluşturuyor. Konu itibariyle, bakış açısı itibariyle kopukluk yok. 5. cümleye bakıyorum. Zaten simgesel düşüncenin doğuşunu sosyal antropoloji açıklayamazsa hangi disiplin açıklayabilir ki diyerek artık arkeolojinin simgesel düşünceyi açıklamadaki yetersizliğini, başka alanlardan yararlanmasını bıraktı anlatmayı. Doğrudan arkadaşlar simgesel düşüncenin doğuşuyla ilgili bilgiler vermeye yaradı bu cümledeki bilgiler. O yüzden akışı bozdu. Cevabımız gördüğünüz gibi Edirne oldu arkadaşlar. Anlaştık mı? Cevap bu şekilde değerlendirilecek. Peki, şimdi geldik paragrafı ikiye bölme sorularına. Paragrafı ikiye bölme soruları her sene mutlaka arkadaşlar bir tane geliyor. KPSS'de son 4 yıla, son 5 yıla baktığımızda bir tane mutlaka gelmiş. Lisans, ön lisans, orta öğretim fark etmiyor. Yine ALES'te, DGS'de ve TYT'de, MSÜ'de de birer tane, ikişer tane hatta bazen ALES'te, DGS'de sorularını görebiliyoruz. Ne yapacak arkadaşlar paragraf ikiye bölme sorularında? Numaralanmış 6 tane cümle verecek ya da yine 6 tane cümle verip 5'ine numara verecek. Hangisinden itibaren ikinci paragraf başlar? Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerden hangisine başlar diyecek. Konunun ya da bakış açısının değiştiği cümleyi bulmamızı isteyecek. Sürekli yinelenen kelimeler, anahtar kelimeler, birbirinin devamı niteliğinde olan konular bizim için kıymetli olacak. Tabii numaralanmış cümlelerin başlangıç kelimelerine bakarak hiçbir parçanın giriş cümlesinde bulunmayacak kelimeler var biliyorsunuz. Bunları eleyebilirsiniz. Mesela numaralanmış cümlelerden biri kuşkusuz, evet, hatta bu nedenle, bu da gösteriyor ki, çünkü, oysa, ama gibi kelimelerle başlıyorsa bu kelimeler kendinden önceki cümlelere gönderme yapıyordur. Onların devamı niteliğindedir. Dolayısıyla bunları eleyebilirsiniz. Hani ne yapıyoruz böylece? İşimizi kolaylaştırıyoruz. 2 tane, 3 tane cümleyi elediğinizi düşünsenize böyle sınavda. Bir iki tane seçenek arasında kaldınız. Gidip onlar üzerinde yoğunlaşırsınız. Bu anlamda bunlar işimizi kolaylaştıracaktır sevgili arkadaşlar. Evet, her paragraf tek bir konu ve bakış açısı etrafında geliştirilip zenginleştirilir. Dolayısıyla yeni bir bakış açısının olduğu, yeni bir bakış açısına geçildiği, konunun değiştiği cümleye dikkat edilmelidir. Bu tarz soruları çözerken evet numaralanmış cümleleri teker teker okuyorsunuz. Aynı konu ve bakış açısının olduğu cümleleri belirliyorsunuz. Bunlar aynı paragrafta yer alacağı için diyorsunuz ki siz zincirin halkaları gibi bir yerde durun. Birbirini yineleyen, birbirini çağrıştıran kelimeler, bağlayıcı unsurlar, bağlaçlar, ünlemler, işaret sıfatları, işaret zamirleri, kendinden önceki kelimelere göndermeler yapan, Bunları belirleyerek ne yapıyorsunuz? İlk paragrafı tespit ediyorsunuz. Sonra arkadaşlar yeni bir bakış açısına geçildiği, konunun bulunduğu cümleyi belirleyerek artık ikinci paragrafı tespit ediyorsunuz. Ve sonrasında da gelen cümleler yine bu ilk cümle, ikinci cümlenin paragrafı dediğiniz cümleyle anlamsal olarak devam ediyorsa gidip o seçeneği, numarayı işaretliyorsunuz. Şimdi sorularda görelim ne demek istediğimi. Bu parça iki paragraf ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Türkiye'nin konut mimarisine yönelik farkındalığı 1970'lerde kurumsallaşmaya başladı. 1973 yılında çıkarılan Eski Eserler Kanunu ile cami, kervansaray, hamam gibi yapıların yanı sıra yöresel konutlar ve kentsel sit alanları da koruma altına alındı. Dikkat ederseniz arkadaşlar konut mimarisindeki farkındalık 70'lerde kurumsallaşmaya başladı dedi. 73 yılında dedi işte şu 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 yapılar kanun çerçevesinde sit alanları da koruma altına alındı dedi bazı yöresel konutlar, camiler, hamamlar. Ardından 1976 yılında, bakın ardından 1976 yılında diye devam ediyorsunuz. Şu üçüncü cümle 2'nin devamı, 1, 2'de 1'in devamı. Dolayısıyla bunlarla devam ediyoruz arkadaşlar. Eski eserlerin korunması için Türkiye Tarihi Evleri Koruma Derneği kuruldu. Şimdi neden Koruma Derneği kurulmuş? Türk Tarihi Evleri Koruma Derneği kurulmuş. Bununla ilgili bilgiler veriyor. Derneğin amacı tarihi evlerin ortak bir kültürel mirasın parçası olduğunu halka göstermekte. Evlerin bakımına katkı sağlamak adına ev sahiplerine yardımda bulunmak da derneğin öncelikleri arasındaydı. Türkiye Tarihi Evleri Koruma Derneği için son derece anlamlı bir logo tasarlandı. Osmanlı dönemine ait tipik ahşap bir evin kolonlarla desteklenmiş üst katının silüeti logoda yer almaktaydı. Şimdi harika bir paragraf. Yani konu aynı. Konu Türkiye'de özellikle 1970'li yıllarda başlayan bazı yapıların, konutların neden koruma altına alındığını ve bu koruma altına alınması amacıyla konuşabilirsem tabii. Ne yapıyorsunuz? Türkiye Tarihi Evleri Koruma Derneği'ni kuruyorsunuz ve bu dernek neler yapıyor? İlk paragrafta bunları görüyorsunuz. Sonrasında yine Türkiye Tarihi Evleri Koruma Derneği'nin logosu ile ilgili bilgilerin verildiğini görüyoruz. Yani yine konu Türkiye Tarihi Evleri Koruma Derneği ile ilgili bir şeyler var. Ama bu sefer bakış açısı değişti. O derneğin nasıl kurulduğu, niye kurulduğunu bıraktı. Artık onun logo çalışmaları ile ilgili bilgiler vermeye başladı. Nerede yapıyor bunu arkadaşlar? Nereden itibaren yapıyor? 6. cümleden itibaren. Türkiye Tarihi Evleri Koruma Derneği için son derece anlamlı bir logo tasarlandı diyor. Artık logoya geçiyor. O yüzden dikkat ederseniz 6 numaralı cümle ikinci paragrafın giriş cümlesi. Osmanlı dönemine ait tipik ahşap bir evin kolonlarla desteklenmiş üst katının silüeti logoda yer aldı diyerek bir önceki cümleye de gönderme yapıyor. O zaman ben diyorum ki 1, 2, 3, 4, 5 bir paragrafta 6, 7 numaralı cümleler bir paragrafta yer alacak diyoruz ve Edirne işaretliyoruz, tamam mı? Yani hangisiyle başlıyor? 6. cümleyle başlıyor ikinci paragrafımız arkadaşlar. 2020 sınav sorusu var. Birlikte bir bakalım ne diyor ÖSYM. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Ben bir su içeyim, siz buradan bir devam edin okumaya. Evet, şöyle bir göz atın bakalım arkadaşlar, ne diyeceksiniz? Evet. Evet, numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar dedi. Duygularımız bize bir şeyin doğru veya yanlış olduğunu söyleyen geri beslenme mekanizmalarıdır. Şimdi baktığımızda giriş cümlesi olmaya çok müsait. Hani benim buradan zaten bölmem mümkün değil. Sıcak bir sobaya dokunmanın verdiği acının bir daha sıcak bir şeye dokunmamayı öğretmesi gibi yalnız olmanın verdiği hüzün de bir daha kendimizi o kadar yalnız hissettirecek şeyler yapmamayı öğretir. Şimdi dikkat. Birinci cümleye bağlı olarak ne yapıyor arkadaşlar? Göndermeler yapıyor mu? Hissettiğimiz iyi ve kötü duygular davranışlarımızı yönlendiren biyolojik sinyallerdir. Şimdi olumsuz duygular eyleme geçme çağrısıdır. İçimizde bir şeyler yapma duygusu uyandırır. Doğru eylemi yapmanın ödülü olan olumlu duygular bize ferahlık ve mutluluk verirken akla uygun olmasa da devam etmemizi önerir. Çok güzel bir paragraf. Duyguları aklın önüne geçirmek yanlış bir eylemmiş gibi görünse de verdiği rahatlık vazgeçilmezdir. Şimdi ne dersiniz arkadaşlar? Siz olsanız bu sorunun cevabı olarak ne düşünürsünüz? Hadi bakalım. 2 mi? 3 mü? 4 mü? Şimdi bakın diyor ki çok güzel. Biz duygularımızın bize bir şeyin doğru veya yanlış olduğunu söyleyen gibi bir geri beslenme mekanizmaları olduğunu söylüyoruz bir de diyor. Sıcak bir sobaya dokunmanın verdiği acının bir daha sıcak bir şeye dokunmamayı öğretmesi gibi yalnız olmanın verdiği hüzün de bir daha kendimizi o kadar yalnız hissettirecek şeyler yapmamayı öğretir dedi. Yani 1 ile 2 bir paragrafta yer almalı ki örneklendiriyor. İkinci cümle bir örneklendirdiği bir cümledir. Şimdi dikkat. Hissettiğimiz iyi ve kötü duygular davranışlarımızı yönlendiren biyolojik sinyallerdir dedi. Yani artık başka bir konuya geçiyor ve diyor ki olumsuz duygular eyleme geçme çağrısıdır. İçimizde bir şeyler yapma duygusu uyandırır. Burada artık eyleme geçmekten bahsediyor ve biyolojik silah olmasından bahsederek. Doğru eylemi yapmanın ödülü olan olumlu duygular bize ferahlık, mutluluk verirken akla uygun olmasa da devam etmemizi önerir. Dikkat! Duyguları aklın önüne geçirmek yanlış bir eylemmiş gibi görünse de verdiği rahatlık kaçınılmazdır diyor. Gördüğünüz gibi 3 numaralı cümlede bambaşka bir konuya yer vererek ikinci bir paragrafa geçmem gerektiğini söyledi. Cevabımız o yüzden arkadaşlar Bolu olmalı diyoruz. Çok da güzel bir paragraf gördüğünüz gibi.
Evet, 2021 sınav sorusu. Yine diyor ki bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar diyor arkadaşlar, dikkat ederseniz. Şimdi küresel ısınma nedeniyle yeryüzü gün geçtikçe ısınırken yazlar daha uzun ve sıcak, kışlar daha kısa ve ılıman hale geliyor. Değil mi? Değişiklikten bahsediyor. Araştırmacılar bu ısınmanın, hangi ısınmanın? Bu ısınmanın. Bak kendinden önceki cümleye gönderme yapıyor. O yüzden ikinci cümleyle asla paragraf başlayamaz. 1 ile 2 devam ediyor arkadaşlar. Bu ısınmanın yol açacağı muhtemel mevsim değişimleriyle ilgili tahminlerde bulunuyor. Küresel ısınmayı engellemek için çaba gösterilmezse 2100'e gelindiğinde kuzey yarımkürede senenin 6 ayında yaz mevsimi yaşanacağını belirtiyorlar ki araştırmacılar. O zaman 3'te 2'nin devamı niteliğinde demek ki 1, 2, 3 aynı paragrafta yer alacak. Mevsim değişimlerinin çevre ve sağlık açısından önemli sonuçları olduğu biliniyor. Artık araştırmacıların söylemlerini bıraktı ve dedi ki sana, başka bir şeye geçiyorum. Mevsim değişimleri çevre ve sağlık açısından önemli sonuçlara yol açar dedi. Başka bir konuya geçti. Konu değişti. Kuşların göç düzenleri değişiyor. Bitkiler farklı zamanlarda çiçek açmaya başlıyor. Yalancı baharlar ve geç gelen kar fırtınaları filizlenen ekinlere zarar veriyor. Sonuçları örneklendiriyor 5'te. O yüzden 5'te bir örnek cümlesi olduğu için sen bunu ne için söylüyorsun dersin. Demek ki 5'te 4'ün devamı niteliğinde. Yaşanan değişiklikler sonucunda insanlar alerjik polene daha çok maruz kalıyor. Sonuçları örnek veriyor arkadaşlar, devam ediyor. Ve artan sıcaklıklarla beraber hastalık taşıyıcı sivrisinekler giderek daha kuzeye yayılıyor. Ne yapıyor? 6, 5 numaralı cümleler 4. cümlede verilen sonucun örnekleri niteliğindedir. O yüzden 6 da 4'ün örneğidir. Yani artık diyor ki bana şuradan itibaren kes diyor. Y ve 4. cümleyle paragrafı ikiye bölebilirsin diyor. Şimdi anahtar kelimeleri tespit ediyoruz ama daha çok bakın son 2 yıl sorularını çözdüğümüzde anlamsal boyutlu arkadaşlar ikiye bölme sorularını yapabileceğimizi görüyoruz. Yani öyle şu kelimeyi geç, bu kelime varsa işaretleme, ele geç falan dönemi değil artık. Varsa bunları zaten kullanacağız ama anlamdan yola çıkarak da aslında ne yapacağız? Bu tarz soruları çözeceğiz sevgili arkadaşlar, tamam mı? Evet, burada bitiriyorum. Akış bozan ve ikiye bölme sorularında dikkat etmeniz gereken özellikler bunlar. Çok soru çözmeniz gerekiyor. Bol soru tipiyle bu konulardaki hakimiyetinizi artırıyorsunuz arkadaşlar. Ben size tabii ki yine Paragrafı kafalı soru bankasındaki akış bozan cümle ve ikiye bölme testlerimi önce ödev olarak veriyorum. Önce buradaki soruları çözüyorsunuz. Bu bittikten sonra arkadaşlar soyut paragraf soru bankasındaki testler var. Akış bozan cümle ve ikiye bölme. Sonra bunları çözüyorsunuz. Bunları da zaten çözdükten sonra 100 tane falan soru çözmüş olursunuz. Gayet de iyi olur sizin için, yeterli. Yüzer yüzer. Bu şekilde konuyla ilgili hakimiyetimizi kazanmış oluyoruz, tamam mı? Sonrasında yine KPSS soru bankam ya da TYT soru bankamdan devam etmek isterseniz buradaki soruları da efsane zaten bunlar da. Bunları da çözerek ilerliyorsunuz. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bir diğer videoda paragraf oluşturma, yer değiştirme sorularıyla tekrar karşınızda olacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.